Bugün sizlerle birlikte kalemliğimi yerleştireceğiz. Şimdi ilk önce stablolarla başlıyoruz. Şöyle bir tane stablo koyacağım turuncu renkte. Bir tane de şöyle sarı renginde bir stablo koyuyorum. Evet, şöyle ben de 4 tane pirit kalem koyuyorum. Neon pembe, mor, ondan sonra pembe ve mavi renkleri hemen koyuyorum. Evet, böyle oldu. Şimdi devam ediyoruz. Bir tane şöyle jumbo kalem koyacağım. Koydum. Bir tane de şöyle havuçlu neon sarı bir fosforlu kalem. Tükenmez kalem koyuyorum. Uçlu kalem. Uç. Tabii ki de yani. Ve silgi. Bunları koydum. Şimdi size son halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, kalemliğimin son hali böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.